Merhabalar, bugün gastronomi şehri Afyon mutfağından piyazlı patlıcan yemeği yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler: 6 adet çizgili soyulmuş patlıcanımız var. 4'te 1 demet maydanozumuz var. Bir tane rendelenmiş domatesimiz var. Tuzumuz, yine bir adet soğanımız var ve ön haşlama yapılmış, ön işlemden geçmiş yaklaşık 1 kilo kadar var. Dana kuşbaşı etimiz var ve bir miktar da sıvı yağ ihtiyacımız olacak. Ayrıyeten kızartma için, patlıcanları kızartmak için de derin yağ ihtiyacımız olacak. Öncelikle patlıcanlarımız kızartırken patlamamaları için birkaç yerinden deliyorum. Sonrasında hemen kızartma işlemine başlayacağım. Yağım kızgın. Hemen kızartma işlemine başlıyorum. Dikkatli bir şekilde patlıcanları kızgın yağın içerisine bırakıyorum. Patlıcanlarım kızarırken ben de diğer taraftan etim için hazırlık yapacağım. Tencereme bir miktar yağ alıp öncelikle etlerimi kavuracağım. Bir miktar yağı tencereme ilave ediyorum. Ardından etlerimi de kızgın yağın içerisine bırakıyorum. Patlıcanlarım kızarıyorken ben de bir taraftan tencereme bir miktar yağ ilave edip etlerimi aldım. Onları bir mühürlüyorum. Bir miktar kavurduktan sonra üzerine suyunu ilave edip etleri bir 45-50 dakika kadar pişirmeye bırakacağım. Ardından patlıcanlarıma geri döneceğim. Patlıcanlarım da bir yandan kızarıyor. Hatta bazıları kızarmak üzere. Onları da yine çevirerek, ara ara kontrol ederek güzelce kızarmalarını sağlayacağım. Bir miktar kavurduktan sonra üzerine etlerin üzerine geçecek kadar su ilave ediyorum ve kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. Kızarmış olan patlıcanlarımı yağdan alıyorum ve fazla yağlarını süzdürmek için biraz bekleteceğim. Ardından etlerim piştikten sonra etlerimi et suyunun içinden alıp patlıcanları et suyunun içine koyarak bir süre daha orada pişmelerini istiyorum. O yüzden şimdilik bunları alıp dinlenmeye bırakacağım. Hem fazla yağlarını bıraksınlar diye hem de etim pişsin diye bekleyeceğim. Şimdi etlerim de artık pişti. Etlerimin kapağını açıyorum. Ardından bir tel kevgir yardımıyla et suyunun içinden etlerimi alıyorum. Ayrı bir yere koyacağım bunları.
Etleri aldıktan sonra patlıcanlarımı kaynamakta olan et suyunun içerisine bırakıyorum ve bir süre bu şekilde pişmelerini istiyorum. Piyazlı patlıcanımızın piyazını hazırlamak için bir adet soğanımız var. Soğanımızı ben hemen piyazlık doğrayacağım. Tabağıma aldıktan sonra biraz şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumu ilave ediyorum. Ve tuzla soğanı biraz ovuyorum. Çok fazla da öldürmek istemiyorum ama acılığını almak için bu işlemi gerçekleştiriyorum. Ardından yine maydanozumuzu ince ince kıyıyorum. Ve soğanımın üzerine maydanozumu da ilave edip son olarak bir miktar sıvı yağ ile lezzetlendireceğim. Son olarak maydanozumu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar yağ ilavesi yapıyorum. Sonrasında piyazlı patlıcanımızın piyazını hazırlamış oluyoruz. Et suyumuzun içerisinde patlıcanımız da bir miktar pişti. Ve ben son olarak domates püremizi patlıcanların üzerine ekliyorum. Etimizle patlıcanlarımızı buluşturacağız. Son olarak üzerine piyazlık soğanımızı verip servisimizi yapacağız. Evet, patlıcanlarımız da artık pişti. Patlıcanları bütün olarak servis edeceğim. Şöyle iki tane güzel pişmiş patlıcanımı alıyorum. Patlıcanlarımı tabağıma yerleştiriyorum. Pişirip kenara ayırmış olduğum etlerimi patlıcanların üzerine koyuyorum. Ve son olarak daha önceden hazırlamış olduğumuz piyazımızı üzerine koyarak servise hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun.